Merhaba arkadaşlar, Net Eğitim Kurumları YouTube kanalına hoş geldiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Birinci soruda Nilgün Hanım'ın ip boyları verilmiş ve bu ip boylarını bize büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istiyor. Büyükten küçüğe doğru sıralamamız için hepsini kök içine atıyorum. Ee, sarı, mavi, kırmızı ve yeşili kök içine attığımda soldaki ifadeler çıkmakta. Daha sonra sıraladığım zaman sarı büyüktür, kırmızı, kırmızı büyüktür, mavi, mavi büyüktür, yeşil olarak çıkmaktadır. Buna göre demiş sonuncusu ile bere, yani yeşil ile bere, ilki ile kazak, sarı ile kazak ve ikincisiyle yelek örmüştür. Kırmızı ile de yelek örmüştür. Çorap iç örmek için geriye kalan ipimiz tabii ki nedir? Mavidir. İkinci soruya geçtim. Ee, ikinci soruda bize birinci çark ve ikinci çarkın dönme saniyelerini vermekte. Yani birinci çarkımız altı eşit bölmeden oluşuyor ve on sekiz saniyede dönüyor. O zaman bir bölmemiz üç saniyede döner. Daha sonra ikinci çarka baktığımda <clears throat> on eşit bölmeden oluştuğu konuşuluyor ve bunun yirmi saniyede döndüğünü ifade ediyor bize. O zaman bunun sadece bir parçası iki saniyede döner. Bize ne demiş? otuz saniye boyunca dönen çarklar aynı anda duruyorlarmış ve durdukları yerlerde bu, bu ifadeler çarpılacak. Çarpıldıktan daha sonra sabit terim ve katsayılar toplamının bulunmasını istiyor. Sabit terimde değişkenin yerine ne yazardık? sıfır. Katsayılar toplamında değişkenin yerine ne yazardık? bir. Daha sonrasında e, otuz saniye için biz bulalım. Bu bir parça üç saniyede atıyorsa otuz saniyede on parça yer değiştirir. E, ikinci çarka baktığımda bir parça iki saniyede dönüyorsa demek ki otuz saniyede bu on beş parça yer değiştirir. Ee, birinci çark sola doğru attığı için e, bizim kaç tane turumuz vardı? on tane turumuz vardı. Hemen sayıyorum. Şu birinci oldu. Şu ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu. Onuncu hangisine denk geliyormuş? X eksi üçe. X eksi üç çarpı diyorsunuz. İkinci çarka geçtim. İkinci çarkımız benim kaç tane tur atıyordu? Kaç parça yer değiştiriyordu? on beş. on beş parça yer değiştiriyor. Başlıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bu da yine x eksi üçe denk geliyor. Ben şimdi sabit terim bulmak için x'in yerine ne yazıyorum? sıfır. X'in yerine sıfır yazdığımda eksi üç çarpı eksi üç dokuz olarak bulmuş olurum benim sabit terimimi. Bunların farkını soruyor benden. dokuz eksi katsayılar toplamını bulmak için x'in yerine bir yazıyorum. bir eksi üç eksi ikidir. bir eksi üç eksi ikidir. Eksi iki ve eksi ikinin çarpımı artı dört olmak üzere dokuz eksi dörtten bizim farkımız beş olarak bulunmuş olur.
Üçüncü soruya geçtim. Üçüncü soruda e, bize üslü sayılarla alakalı bir örüntü vermiş aslında. E, burada bir ışığın yanma süreleri ve sönme süreleri verilmekte. Yanma süresi bir dakika yanıyor, altı dakika sönmüş halde bekliyor. iki dakika yanıyor ve altı dakika sönmüş halde bekliyor. dört dakika yanıyor, altı dakika sönmüş halde bekliyor. Bunlar böyle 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 ikinin kuvvetleri şeklinde giden sayılardır. Yani ben bunları açık açık yazdığımda sekiz olur, on altı olur, otuz iki olur, altmış dört olur, yüz yirmi sekiz olur. Böyle böyle gider. ikinin kuvvetleri şeklinde. Ee, tabii ki sekiz dakika yandıktan sonra altı dakika bekleme süresi var. altı dakika bekleme, altı, altı, altı dakika bekleme süreleri var bunların. Tamam. Bu sadece soruyu anlamamız için gereken bir şeydi. Daha sonrasında her gün saat on dokuzdan yirmi dört sıfır sıfıra kadar açık kalmaktadır. Yani toplam beş saat. beş saat kaç dakika yapmakta? üç yüz dakika. Demek ki bu üç yüz dakika boyunca ne kadar açık kalmıştır diyor. Yani üç yüz dakika bu sayıların toplamı üç yüz olduğunda üsttekilerin toplamı nedir demek istiyor bize. Biz bu sayıları toplayalım. Topladığımız zaman bunun bir kısa yolu vardır gençler. Eğer <clears throat> sayılarımız ikinin kuvvetleri şeklinde yazılıyorsa son sayının bir eksiyle topladığınız zaman buranın toplamını bulmuş olursunuz. yüz yirmi sekiz artı yüz yirmi yedi yaparsanız buranın tamamının toplamını bulmuş olursunuz. Yani iki yüz elli beş şeklinde bulunur. iki yüz elli beş tabii bir de bekleme sürelerimiz vardı bizim. Burada kaç tane bekleme süremiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz dakika toplam. kırk sekiz dakika eklediğim zaman burası üç yüz üç yapıyor. Heh, üç yüz dakika geçtiği için o zaman ben bu bekleme süresini üç yaptım. Bekleme süresini üç yaptığım zaman benim toplamım yine üç yüz dakikayı bulmuş olur. Demek ki bu üç yüz dakika süre içinde toplam kaç dakika açık kalmış? iki yüz elli beş dakika açık kalmış. Dördüncü soruya geçtim. <clears throat> Dördüncü soruda e, Ömer var ve Ömer'in kardeşi var. Ömer'in bastığı tuşların aynısında basmaktaymış bu Ömer'in kardeşi, yani Belinay. Belinay Ömer'in bastığı rakamla aynı ifadeyi yazma olasılığı nedir diyor. Yani olasılık sorularında istenilen durum böyle tüm durum yapıyorduk. Ee, peki şimdi bu Belinay okuma yazma bilmediği için sadece Ömer'in bastığı yerlere basıyormuş. Yani Ömer yediye bastığında Belinay dokuza basıyormuş. Yani bu tutturamadı. Demek ki aynı olanlar bizim istenilen durumumuz. Aynı olanlar nelerdir? sekiz ile sekiz aynı konumda. beş ile beş aynı. iki ve iki aynı. sıfır ve sıfır aynı konumda bulunmakta. Başka hiçbir sayı aynı konumda bulunmadığı için onları istenilen durumların içine almıyoruz. Demek ki benim toplam dört tane istenilen durumum var toplam.
Ee, tüm durum nedir peki? ondur değil mi? on tane rakam olduğu için dört bölü on, o da işte bize iki bölü beşi vermekte. <clears throat> Beşinci soruda bize üç adet iki tahta parçaları verilmiş. Bu tahta parçalar e, arasına gerilen ipler var ve bunların gerilme miktarları verilmiş. Ne kadar geriliyor? E, bakalım toplam kaç tane baskımız var? Bizim on beş tane baskımız var. Doğru mu? on beş tane baskımız var ve bize diyor ki baskı yapılan yüzeyin alanı kaç milimetre karedir? Şimdi baskı yapılan alanı bulmak için ne yapmamız lazım? Kısa kenarla uzun kenar çarpmamız lazım. Tabii kısa kenar sekiz üzeri dört diye biliyorum ama uzun kenar ne olduğunu bilmiyorum değil mi? Her mesafe iki üzeri altı olduğunu biliyorum sadece. Tamam. O zaman ben şunu bulabilirim. Bir baskıda iki tane boşluk varsa on beş baskıda toplam otuz tane boşluk vardır. Ve birinci ve sonuncu olmak üzere iki tane de oradan gelir. Toplam otuz iki tane boşluk var. Demek ki bu otuz iki tane boşluğun uzunluğunu nasıl buluruz peki? otuz iki çarpı bir boşluğun uzunluğu iki üzeri altı olduğu için otuz iki çarpı iki üzeri altı olarak veririm. Benim kısa kenar uzunluğum sekiz üzeri dörttü. Ben bunları e, kolay basit yoldan yapmak için hepsini ikilik tabanda yazdığımda cevabımız iki üzeri yirmi üç olarak çıkmakta. Altıncı sorumuz. Altıncı soruda uzun kenar kırk kök beş, kısa kenar yirmi dört kök beş olarak verilen bir dikdörtgenimiz var. Bunların etrafına ağaç dikilecekmiş. Ee, ben bunların etrafına ağaçlarımı dikiyorum. Peki bu tip sorularda hepsinde aynıdır. Tüm yani <clears throat> uzun kenar uzunluğunu bize ağaç aralıklarına böldüğümüz zaman bize neyi verir gençler? Boşluğu verir, tamam mı? Ağaç sayısı değil, boşluk verir. Burada çok yanlış yapıyorsunuz. Ağaç sayısını vermiyor, boşluk sayısını veriyor. Yani kırk kök beşe kök yirmi. Kök yirmi nedir? iki kök beştir. kırk kök beşe iki kök beşe böldüğümde yirmi çıkmakta. Demek ki diyorum ki burada toplam yirmi tane boşluk var. yirmi tane boşluk varsa her köşede ağaç olduğunu biliyorum. Soruda verdi. Her köşede boşluk, buralarda boşluk varsa yirmi tane boşluğum varsa benim yirmi bir tane ağacım vardır. Bir tane fazladır. Daha sonra ben bunu kısa kenarda da uyguluyorum. Kısa kenarda uyguladığımda yirmi dört kök beş bölü iki kök beşi sadeleştirdiğim zaman on iki bulmaktayım. Bu on iki nedir? Boşluk sayısıdır. O zaman bu kısa kenardaki ağaç sayısı toplam on üçmüş. Bu sorularda karıştırmamak için köşeleri almayın. Toplam burada yirmi bir ağaç var. Demek ki ortada on dokuz tane ağaç var. Burada toplam on üç ağaç vardı. Demek ki toplam on, ortada on bir ağacımız var. Ben bu sayıları topladığımda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. on dokuz, otuz sekiz, on bir, on bir daha yirmi iki, otuz sekiz artı yirmi iki bize kaç verir? altmış verir. Bir de köşelerde ağaçlarımız vardı bizim. Bunların toplamı bize altmış dördü vermekte. Bize nasıl bir bağıntı vermiş?
Fıstık çamı ağacı sayısı kızılçamı ağacı sayısının üç katı olduğuna göre. Demek ki ben fıstık çamına üç x dersem kızılçam x'tir. Doğru mu? Bunların toplamı dört x eder. dört x eşittir toplam ağaç sayısı yani yirmi dörttür. Ee, dört x eşittir altmış dört ise x, x'imiz eşittir on altı olarak verilir. Doğru mu? Ama bizden ne istiyor? üç x istiyor. Fıstık çamının sayısını istiyor. X eşittir on altı ise üç x eşittir kırk sekiz olarak bulmuş oluruz. Soru yedi. <clears throat> Bize kalan benzin miktarı ile alakalı bir tablo ve alınan yol yani kilometre ile alakalı bir tablo verilmiş. Bu tablolara göre yapalım ve bir de şöyle bir bilgi veriliyor. B aracı A aracının elli, elli kilometre ilerisinde. Tamamdır. Bize ne demiş? A ve B araçların arasındaki mesafe kaç kilometre olmuştur? Benzin miktarı aynı olduğu zaman. Benzin miktarı ne zaman aynı oluyor gençler? Bakın şurada kesişiyor değil mi? Burada aynı oluyor. Burada yani ben buranın saatini bulacağım. Kaç saatte aynı oluyor? Kaç saatte aynı olduğunu bulduktan sonra saatteki kilometrelerine bağlı olarak benimden arasındaki farkı bulmuş olurum. Şimdi ben denklemi nasıl kuruyorum? İyi bakın. Başlangıçtaki benzin miktarım iki bin beş yüz. Azaldığı için eksi. Eksi diyorum. Ne kadar azalmış ona bakacağım. iki bin beş yüzden bin yedi yüz elliye yani üç saatte inmiş, doğru mu? üç saatte yedi yüz elli litre iniyorsa saatte iki yüz elli litre iner. O zaman iki bin beş yüz eksi iki yüz elli x yazıyorum. Eşittir dedim çünkü burada eşittirdi, doğru mu? Eşittir. Daha sonra ne diyorum? İyi bakın buraya. bin sekiz yüzden bin üç yüz elliyi çıkardım. Niye orayı çıkardım? Çünkü buranın üç saatli bir bağıntısı var. üç saatle alakalı. üç saatte yaptığı bağıntıya bakın. bin sekiz yüzden bin üç yüz elliye dört yüz elli litre azalmış. O zaman saatte yüz elli litre mi azalır? O zaman ben buna diyorum ki başlangıç miktarımız bin sekiz yüzdü. bin sekiz yüz eksi yüz elli x olarak buldum. Daha sonra bu bağıntıyı kurduğumda birbirine eşitler çünkü tam bu iki doğrunun kesiştiği yerde yüz x eşittir yedi yüz ve x eşittir yedi çıktı. Demek ki bunlar yedi saat sonra benzinleri eşitleniyormuş. Ee, <clears throat> benzinleri eşitlendiğinde mesafeyi soruyor bize. Şimdi hızlarını bulalım. Hızlarını bulmak için şöyle bir bağıntı uyguluyorum yine. A aracı ne yapmış? altı saatte dört yüz elli kilometre gitmiş. altı saatte dört yüz elli kilometre gidiyorsa saatte yetmiş beş kilometre gitmiştir. B aracına bakıyorum. on iki saatte üç yüz kilometre gitmiş. on iki saatte üç yüz kilometre gidiyorsa saatte yirmi beş kilometre gider. O zaman bağıntılarını hemen kuralım. yedi saat sonra ne olur bunlar? yedi saat sonra A aracı yetmiş beş kilometre gidiyordu saatte yedi çarpı yetmiş beşten beş yüz yirmi beş olarak bulunur. B aracına bakıyorum. yedi saatte yedi çarpı yirmi beşten yüz yetmiş beş kilometre olarak bulunur. Ve B aracı elli kilometre önde olduğu için artı elli ekliyorum. Daha sonrasında beş yüz yirmi beş eksi iki yüz yirmi beşten bizim cevabımız üç yüz kilometre olarak bulunmuş olur.
Soru sekiz. Soru sekize geçtim. E, bu bir koordinat sorusu. <clears throat> Bize ne demiş? Balanın merkezi dörde eksi iki. Yani şurası neymiş? dörde eksi iki. E, bu sorularda hangisi yanlış verilmiştir demiş değil mi? Bu tip sorularda şıklardan bakmanız gerekir. Hepsine tek tek hangisinin yanlış hangisinin doğru olduğuna. Benim size önerim son şıktan başlamanız ya da ortalardan başlamanız. A şıkkından başlamamanız. Ben son şıktan başlıyorum Denizli'den. Bakıyorum hemen şimdi Polatlı. Polatlı'nın koordinatlarını bulalım. Bala'dan Polatlı'ya doğru yöneliyorum. Kaç tane birim sola kaymış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birim doğru mu? dokuz birim kaydıysa yani x ekseninde sola doğru kayıyorsan x ekseninde demektir. dörtten dokuzu çıkardım eksi beş. Demek ki bizim x eksenimiz eksi beş olacak. Daha sonra y eksenine kayıyorum. Kaç tane yukarı çıkmam lazım? bir, iki. O zaman diyoruz ki eksi iki yukarı çıktığına göre eksi bir, sıfır oldu. Eksi beşe sıfır. Bu ne yapmış? Polatlı tam tersi verilmiş değil mi? Yanlış. Dokuzuncu soru. <clears throat> Dokuzuncu soruda bize K L M telefon markalarının satış miktarlarını vermiş bir tabloda. Yani üç yüz altmış dereceye karşılık derecelerimiz var. yüz elli, doksan ve yüz yirmi derece. Ben buranın toplamını üç yüz altmış dersem yüz elli K, doksan K ve yüz yirmi K olarak ayrılmış olur. Daha sonra K'yı, L'yi ve M'yi kendi aralarında ayırıyorum. Ne diye ayırıyorum? İkinci el ve sıfır telefon olarak. Şimdi K markaya biz ne demiştik? yüz elli K demiştik, doğru mu? yüz elli K. Bu sıfır telefon yüz yirmi dereceymiş. O zaman ikinci el telefonu iki yüz kırk derece kalır. Ee, sıfır telefona elli K kalıyorsa ikinci el telefona yüz K kalır diyorum. L markada da aynı ifadeleri uyguluyorum. Sıfır telefona L markaya bakalım yüz yirmi K. yüz yirmi K doksan dereceye karşılık ve iki yüz yetmiş dereceye karşılık gelen ifadeler var. doksan dereceye otuz K, iki yüz yetmiş dereceye doksan K kalmakta. Daha sonra ben M markaya baktığımda sıfır telefon yüz yirmi derece, ikinci el telefon iki yüz kırk derece. L mark, M markanın doksan K'sı vardı. O zaman otuz K'ya altmış K diye ayırdım. Bize ne diyor? İkinci el telefonların sahiplerinin isimlerini özdeş kağıtlara yazıp bir torbaya atılıyor. Demek ki ikinci el kağıtlar bir torbaya atılıyorsa bizim tüm durumumuz ikinci ellerdir sadece. Tamam mı? Hepsi değildir bizim tüm durumumuz. Tüm durumumuz, tekrarlıyorum, sadece ikinci ellerdir. Çünkü torbada sadece ikinci eller vardır. Ve bu ne oluyormuş? Çektiği bir kağıttan yazan kişiye kulaklık hediye edilecektir vesaire. Bu hediye K marka telefon kullanıyor olma olasılığı. Tüm durumu ne yaptım? Bütün ikinci elleri topladım. yüz K, doksan K, altmış K. Topladığımda iki yüz elli K olarak bulmuş oldum. Ve istenilen durumum nedir benim? İstenilen durumum K marka telefon. K marka ama K markanın ikinci eli olacak değil mi? Torbada çünkü sadece ikinci eller vardı. Bu da eşittir yüz K. yüz K bölü iki yüz elli K. Bu da eşittir bize ne olarak geri dönüş sağlar? iki bölü beş olarak geri dönüş sağlar. Soru on bir. Soru on bire baktığımda gençler <clears throat> bize burada eşitlik kurun demiş aslında. Ne demiş? Dikdörtgenin kısa kenarları ve uzun kenarıyla alakalı bir bağıntı verilmiş. Ben kısa kenarı x dersem x, x, x toplam üç x, üç x artı on eşittir üç x artı on. Yani uzun kenarı demek ki üç x artı onmuş. Kısa kenarımız x bizim. Buranın toplam uzunluğu ve buranın toplam uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre bir kutunun yüzünün alanı, yani şu kutunun alanı, yüzünün alanı nedir diyor bize. üç x artı on çarpı x'ten alanı bulmuş oluruz. Şimdi kısa kenarları toplayalım. Toplam kaç tane kısa kenar var? altı. altı o zaman altı x dersem altı x artı altmış altı buranın tamamının uzunluğudur. Bunun uzun kenarının tek uzunluğu neydi? üç x artı on. Bundan üç tane olduğu için dokuz x artı otuz artı yirmi bir. altı x artı altmış altı eşittir dokuz x artı otuz artı yirmi birden on beş eşittir üç x çıktı ve x eşittir beş olarak bulduk. Bizim alanımız neydi? üç x artı on çarpı x. O da eşittir. X'in yerine beş koyduğumuz zaman beş kere üç on beş artı on yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş olarak bulmuş oluruz gençler.